Selamlar, merhabalar tatlı güzel ruhlarım, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Evet, günün okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız. Bir aşk açılımı yapmaya niyet ettim. Daha çok aşk üzerine yoğunlaşmak istiyorum bugün. Siz de dilediğiniz gibi niyetlerinizi alabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Cevap alma olasılığınız yüksektir. Ne kadar enerjinizi buraya akıtırsanız o kadar cevap alma olasılığınız yükselecektir diye düşünüyorum. Ve bu zamansız bir açılımdır ama ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman için size yol göstermesine niyet ediyorum. Ve isterseniz bir yıl sonra açmış olun bu videoyu. Yine de aynı şekilde dileğinizi dileyip, niyetinizi alıp, sorunuzu sorup enerjinizi akıtın. Bu şekilde uyumlanma olasılığınız daha yükselecektir. Mesela aklınızda spesifik bir kişi varsa bu kişiyle ilgili bilgi edinmek istiyorsanız şöyle birazcık konsantre olup bu kişiyi düşünüp ismini tekrar edip hatta ellerinizi kalbinizin üzerine koymanızı çok tavsiye ederim. Çünkü kalbinizin frekansı çok daha yüksek. Böyle ufacık bir konsantrasyon ve enerji alanına girişle beraber daha yüksek derecede uyumlanacağınızı düşünüyorum. Ben kahvemi de aldım geldim. Siz de bu sırada kahvenizi yapabilirsiniz. Ya da çayınızı, kahvenizi, suyunuzu ne istiyorsanız beraber güzel bir okuma yapalım. Evet. Abone olarak izlerseniz çok sevinirim. Videoya beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Bunlar yapılması gereken şeyler. Söylemem gerekiyor benim de. Çünkü izleyenlerin yarısı abone olmadan izliyor arkadaşlar. Yani tabii ki de söylemem gerekiyor. Emeğimin karşılığını tam olarak göremiyorum maalesef. Keşke görsem. Umarım görürüm. İnanıyorum göreceğime. Evet, hadi bakalım. Öncelikle mesaj kartlarımızda. Kristaller. Kristaller ve doğal otlar. <laughs> Bu şekilde çevirebilirim sanırım. Kristallere karşı olan tutkumu, sevgimi biliyorsunuz zaten. Şurada bir ayım var sürekli bana eşlik eden. Bu akik taşıdır. Kristallenmiş akik. Şöyle içinde kristallenmiş bir parçası vardır. Kendi kristal dükkanım da var biliyorsunuz. Orası böyle çeşitleniyor giderek. Orayı da takip edebilirsiniz bu arada. Aşağıda linki mevcut. Kristallerin, tütsülerin, gerçekten bu arada tütsü de var dükkanda. Çok inanıyorum enerjisine, enerjiyi değiştirdiğine, insana iyi geldiğine, enerjiyi hafiflettiğine ve şifalandırdığına gerçekten çok inanıyorum.
Burada görünce de böyle bir sevindim. Çok güzel. Mesaj kartlarımız çok hoş geldi. Güzel geldi gerçekten. Şimdi burada diyor ki ilk mesaj kartında kristallerden yararlan, doğal otlardan yararlan. Doğal otlardan nasıl yararlanabilirsin? Papatyayı çay yaparsın, içersin. Ada çayını evinde yakarsın, evini arındırırsın. Ada çayından başka neler yakılıyor biliyorsunuz. Güllü ada çaylı tütsüler var. Hatta benim bir aşk tütsüm var. Dilerseniz göz atabilirsiniz. Aynı evde yaşıyorsanız sevdiğiniz insanla mesela ya da evinize geliyorsa gelmeden önce yakabilirsiniz. Ortamı yumuşatması, o aşk enerjisini aktifleştirmesi için ya da işte evliyseniz, aynı evde yaşıyorsanız evdeki o ağır enerjiyi alması için o aşk tütsüsünü evde yakabilirsiniz. Kendiniz için de ada çayı tütsüsünü yakabilirsiniz. Belli aralıklarla, ama tütsü yaktıktan sonra mutlaka odanızı havalandırmayı ihmal etmeyin. O ağır enerji gitsin ki hafif enerji gelsin yerine, temiz hava gelsin. Eğer kapılar kapalı yapıyorsanız hiçbir işe yaramaz, söyleyeyim. Onun dışında tabii ki de kristallerin başka başka çeşitli çeşitli türleri var ve çeşitli iyi geldikleri noktalar var. Bunlarla ilgili bilgi edinmek isterseniz bana Mermaid Shell Instagram adresimden yazabilirsiniz. İşte şu şu durum için hangi taşı kullanmam lazım, ne önerirsin ya da şu taş ne işe yarar, işte bana yarar mı falan gibi böyle sorularınız varsa oradan cevaplayabilirim, bilginiz olsun. Ve kesinlikle hayatınıza dahil etmenizi, sizi çeken bir kristal mutlaka vardır. Ha, ametist midir? Sitrin taşı mıdır? Ametiste sitrinin birleşimi var. Ametrin, işte onun dışında biliyorsunuz pembe kuvars çok kullanılan, akik taşları var. Bunlar çok çok etkili. Bu şekilde böyle bileklik olarak da kullanabiliyorsunuz. Ama mesela şunu aldınız, yatak odanızda başucunuzda böyle olması, gece işte uyumadan önce şöyle bir avucunuza almak, onu hissetmek ya da sabah kalkınca tekrardan böyle onu hissetmek. Tabii ara ara bunların da enerjisini tütsüyle temizliyoruz. Bunlar çok önemli. Özellikle aşkı çekmek istiyorsanız hayatınıza, onunla ilgili de taşlar var. Bilginiz olsun. İsterseniz bununla ilgili ileride böyle ayrıntılı bir konuşma yaparız. Ama şimdi burada bırakalım. Dediğim gibi bana ulaşabiliyorsunuz. Şöyle bir kahvemden de bir yudum alayım.
Şimdi çıkar yine biri çok konuştun diye. Ben çok konuşmuyorum. <clears throat> Ama konuşabilirim. Dilediğim kadar konuşabilirim. Burası benim kanalım. Dileyen kendi kanalını açıp kendi kanalında istediği gibi konuşabilir. Yani memnun olmayan izlemeyebilir. Böyle de bir durum var. Evet. Şimdi şu ikinci mesaj kartı da ne biliyor musunuz? Aslında o da evin enerjisini temizlemekle alakalı. Tüm aslında bu Oracle destelerinde özellikle tüm kartların kendine özgü anlamları var. Bunlar orijinal desteler oldukları için bir kitapçıkla beraber gelirler ve her kartın çok böyle ayrıntılı açıklamaları yazar. Ve ben tabii ki de bunları hepsini okuyorum. Bilgi edinmek adına, size daha çok yararlı olabilmek adına ve işimi hakkıyla yapabilmek adına. Ve bu kart şu anlama gelir. Hani böyle eskiden süpürülürdü ya evler. Hatırlar mısınız böyle şeyle? Bu süpürgelerle. Aslında bu çok iyi bir şey. Neden biliyor musunuz? Çünkü evin o ağırlaşmış, o yere doğru inmiş enerjisini de bir anda süpürmek demektir. Bu deste de birazcık böyle cadılıkla <laughs> alakalı olduğu için burada hani cadıların süpürgesi olur ya, o süpürgeyle evi temizlemek ve evin o enerjisini yenilemek anlamına geliyor. Bu kartı burada nasıl yorumlayabiliriz? Kendinize, çevrenize, yaşadığınız çevreye aslında ilgi göstermek, temizlemek, düzenlemek, karışık bir ortam varsa ne oluyor? Sizin aklınızda karışıyor. Çevrenizi düzenli tutmak, temiz tutmak, kötü enerjilerden arındırılmış bir şekilde tutmak önemli aslında. Ben buradan bunu anlıyorum. Ve bir diğer mesaj kartımızda da aslında biraz daha böyle hayatın bir araya getirdiği şeylerle beraber sizin tutumunuzun nasıl değişebileceği ya da değişmeyebileceği, kendinizi bütün hissetmek, tam hissetmekle alakalı bir mesaj kartı gelmiş. Evet, şimdi burada dedim ki bir aşk okuması yapacağım ama tabii ki de mesaj kartlarımı da bu şekilde yorumlamak istedim. Belki aşk hayatınızla ilgili bir böyle tıkanıklık yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü tamamen böyle enerjiyi hafifletmek, kötü enerjiyi kovmakla alakalı mesaj kartları gelmiş. Bu sizin yaşadığınız ortama birazcık ilgi göstermeniz anlamına geliyor olabilir. Eviniz çok dağınıktır. Bir süredir temizlememişsinizdir. Bu size hemen yansır arkadaşlar. O yüzden mesela bu size bir mesaj olabilir bu açılımı izlemeniz. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Özellikle bir partnerle aynı evde yaşıyorsanız, aynı ortamda Çok fazla vakit geçiriyorsanız o ortamın enerjisi size ağır geliyor olabilir. Bununla ilgili de şöyle bir düşünün derim ben. Evet, burada bakın size çok hayran olan birisi var. Hayranlığı gösteriyor bu kart ve sizi düşünüyor. Aslında sizinle beraber neler yaşayabileceğini, nereye doğru gidebileceğini düşünen bir kişi var. Size çok daha sıcak bakan, hatta birazcık böyle bakış açısını değiştirmiş, size doğru sıcak enerjiler içerisinde olan bir kişi var burada. Bu kişi ayrı olduğunuz bir kişi de olabilir. Size platonik hisler besleyen biri olabilir. Belki karşılıklı siz de ona platonik bir şeyler besliyorsunuz. Ama halihazırda ilişki içerisinde olduğunuz kişi de olabilir. Fark etmez. Burada size hayranlık duyan, size böyle gerçekten iç geçirerek bakan böyle ve belki de hatta sizi kendisine birazcık fazla gören, kendisini sizin yanınızda birazcık eksik hisseden, birazcık ezik hisseden ve bu neden dolayı olabilir? İşte maddi durumunuz daha iyi olabilir. Böyle hissetmesinin sebebi bu olabilir. Onun dışında kültürel durumunuz siz daha kültürlü, daha bilgili olabilirsiniz. O biraz daha kendisini daha az bilgili, az kültürlü görüyor olabilir. İşte böyle arada belli farklılıklar var gibi gözüküyor ve bunlardan dolayı bu kişi birazcık böyle kompleks yapmış olabilir ama size inanılmaz bir hayranlığı var. Ve çok farklı bir gözden baktığını söyleyebilirim. Yani size herkesin baktığı gibi bakmıyor bu kişi. Bu kişi çok daha farklı bir pencereden, farklı böyle hani pembe gözlüklerle bakıyor diyebilirim. O açıdan aslında size çok değer ve kıymet verdiğini, size verdiği o değer ve kıymetin kendisini birazcık küçülttüğünü hissettiğini söyleyebilirim. Ama kesinlikle sizinle bir partnerlik isteyen birisi bu kişi ve ilerletmek istiyor aslında. Birazcık daha böyle gelecek enerjilerinde şunu görüyorum. Başarılı olmak var. Bir şeyleri başarmak, ilişkiye dair bazı konularda başarı elde etmek. Yani duygusal anlamda sizinle ilgili bir hedefi, bir isteği var belli ki bu kişinin. Bir ilişkiniz varsa işte daha ileri boyuta götürmek istiyor olabilir bir şeyleri. Henüz açılamadıysa açılıp güzel bir ilişki başlatmak istiyordur. Ya da ayrıysanız tekrardan bir araya gelmek istiyordur. Ve bununla ilgili olarak çaba da sarf edeceğini gösteriyor kartlar. Hatta başarana kadar çaba sarf edeceğini söyleyebilirim. Bu kişinin hayal gücü yüksek ve duygusal da bir tarafı var. Yani size karşı sadece romantik hisler beslemiyor. Aynı zamanda böyle duygusal bir bağ da hissediyor çok büyük ihtimalle. Ve bu hissettiği bağın da kendisine birazcık cesaret verdiğini söyleyebilirim.
Evet, belki bilinçaltı seviyesinde birazcık daha kendini daha yetersiz görüyor olabilir size karşı. Belki geçmiş partnerlerinizi biliyordur. Belki çok daha böyle ondan farklı bir tarzınız vardır, tipiniz vardır. Hani her insanın böyle bir hoşlandığı bir tip olur ya, bu kişi hiç ona uymuyordur mesela. Ya da böyle bir yaş farkı gibi bir durum da olabilir. Hani siz büyüksünüzdür, o biraz daha küçüktür, siz daha olgunsunuzdur, o biraz daha toydur. Bunun gibi şeyler onda böyle ufak özgüvensizliklere sebep olmuş. Özellikle geçmişte, zamanında sebep olmuş diyebilirim. Ama şu an için duyguları ve size karşı duyduğu hayranlık çok yüksek olduğu için bu ona birazcık da cesaret verecek. Eğer şu ana kadar hiç adım atamadıysa, hoşlandığını görüyorsunuz, böyle kıvranıyor. Hani içinde tuta tuta çatlayacaksın be adam şarkısı var ya, onun gibi böyle yani görüyorsunuz gözlerinden, halinden, tavrından ama itiraf etmiyor bir türlü. Yani belki hatta direkt öyle gibi davranıyor ama farkında değil. Burada bir itiraf gelebilir. Çünkü bu kişi o duygularına çok güzel bir şekilde kapılacak. Güzel bir hamle ile gelebilir. Bir anda böyle nasıl olduğunu kendisi de fark etmeden tam böyle akışta bir şekilde güzel bir itiraf, güzel bir adım, güzel bir hamle ile size doğru gelebileceğini düşünüyorum. Ve başarı da getirecek bu. Yani başarılı olacağını görüyorum ben burada muhtemelen karşılıklı olarak zaten ikinizin de istediği şeyi bu kişi size getirecek. Çok da güzel geldi. Bir kere sizden bakın anlayış istiyor. Yani duygularımı anla diyor, beni anla diyor. Bir kupa kralı geldi. Ve aslında evet hem anlaşılmak istiyor ama hem de duygularına karşılık isteyen birisi var. Ama ben duygularının karşılıklı olduğunu düşünüyorum. Yani ikinizin de karşılıklı olarak hemen hemen aynı hisleri paylaşıyor olabileceğinizi düşünüyorum. Fakat bu kişinin böyle tutarsız bir yanı olabilir. Böyle istediğini görmediğini sandığı bir vakitte böyle köprüleri yakabilir. O yüzden çok fazla naza <laughs> gelmeyebilir. Hani çok naz yapıyorsanız bu kişi yanlış anlayıp beni istemiyor galiba diyebilir. Bu da neden biliyor musunuz? Çünkü dedim ya böyle bir o içinde ufacık bir yerlerde de olsa bir özgüvensizlik durumu var. İşte siz birazcık böyle ay naz yapayım, birazcık peşimden koşsun, iyice sevgisini göstersin, işte serenatlar yapsın bana, şöyle yapsın, böyle yapsın derken bir anda bu kişi ilk başta belki evet Bunu göstermeye çalışır ama sonra bir bakar ki aa, galiba benden hoşlanmıyor, ben boşuna yapıyorum bunları, sanırım beni istemiyor, itiyor galiba beni, git diyor deyip böyle bir anda köprüleri yakabilir. Dikkatli olun çünkü çok yumuşak bir tarafı olsa da bu kişinin çok böyle keskin dönüşler de yapabilecek bir kişi gibi gözüküyor. Ama umarım ki öyle olmaz. Ben sizi burada uyarmış olayım. O keskin tarafları beraberce aslında böyle törpüleyebilirsiniz. Bu kişiyle böyle çok taktiklere, oyunlara, aşk oyunlarına çok gelmez bu kişi diye düşünüyorum. Daha saflık, şeffaflık istiyor, dürüstlük istiyor. O yüzden bu kişiye mesela duygularınızı net anlatırsanız pişman olmazsınız. Çünkü bazı kişilere pişman oluyorsunuz biliyorum. Yani çünkü karşıdaki insan sevmiyorsa, değer vermiyorsa, niyeti başkaysa ona duygularını açman ne oluyor? Pişman ediyor bir süre sonra. Ama buradaki kişinin gerçek ve samimi duyguları olduğu için, size büyük bir hayranlık beslediği için ve size karşı çekildiği için çok böyle çekim var aranızda. Bakın ilk kartımızda daha gösterdik. Bir çekim. Hani neredeyse böyle ikiniz de bir şey yapmasanız bile zaten bir araya geleceksiniz diye görüyorum. Yani ben buradan bu şekilde yorumluyorum. O yüzden zaten burada duygusal tamamlanmanızın da beraber olacağı gözüküyor. Çok uzun vadeli, uzun süreli ve duyguların yoğun olduğu, hislerin derin olduğu bir ilişki şekli gösterdi bana burada kartlar. Umarım ki en kısa vadede hepiniz böyle buradaki gibi saf sevgiyle yaklaşan biriyle güzel ilişki başlangıçları yaparsınız. Dediğim gibi burada geçmişten biri olabilir, işte platonik olup daha açılamamış biri olabilir ya da ilişki içerisinde olduğunuz kişinin burada bir değişimi de söz konusu olabilir arkadaşlar. Biraz daha mesela birbirinize yaklaşırsınız, daha duygularınızı birbirinize açarsınız. Bu durumda söz konusu olabilir. Bugün olumlama cümlesi saf sevgiyi ve bir dakika. Karşılıklı saf sevgi içinde yaşamayı biliyorum. Karşılıklı saf sevgi içinde bir ilişki yaşamayı biliyorum. Bu cümleyi olumlama cümlesi olarak yazalım. Şöyle bir düşündüm. Tam istediğim gibi bir cümle bulabilmek için. Biliyorsunuz bu olumlama cümlelerini ben önceden ayarlamıyorum. Sadece böyle akıştan gelen enerjilerle geliyor. Yani tam olarak o güne, o ana, yani şu ana özel olumlama cümleleri oluyor.
Yoruma bırakın lütfen. Yazmanın gücü çok kuvvetli. Hatta sadece orada bırakmayıp bir de böyle bir not kağıdı alıp masanıza bir yere, sabah hazırlandığınız aynanıza vesaire böyle post-it kağıtları olur ya, onlarla yazıp yapıştırabilirsiniz. Size iyi gelen olumlama cümlelerini. Umarım yararlı olmuştur. Beğeni yapıp abone de olmayı unutmayın. Bir sonraki açılımda görüşürüz. Bu arada özel danışmanlık da alabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan bana ulaşabiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Çok sevgiler.